Selamlar sevgili dostlar. Bugün 4 saatte ne kadar Uber'de para kazanabiliriz videosu çekiyoruz. <laughs> Aslında böyle çekmek istediğim bir video değildi ama dedim hadi başlamışken çekelim. Şu an yağmurlu bir Brisbane gününden herkese merhaba öncelikle. Bugün promosyonumuz var. Şöyle telefonumu alayım. Promosyonun ne olduğunu da size hemen göstereceğim sevgili dostlar. Bugün Uber Eats'te böyle bir promosyonumuz var. Yani Uber Drive'dan farkı da burada insanları değil aslında yemek siparişini teslim ediyoruz. İlk 3 siparişi tamamlarsak 9 dolar, sonraki 3 11, sonraki 3 12, sonraki 3'te toplam 13 dolar, yani toplamda 45 dolarlık bir promosyondan bahsediyoruz. Bu siparişleri 5'ten 9'a 4 saat içinde tamamlamamız gerekiyor. Aldığımız orderlarında ne kadar para olduğunu tek tek size söyleyeceğim ve sonunda da bir kapanış çekeriz ne kadar kazandığımıza dair. Şimdi ilk siparişimi tamamladım. İlk siparişim ikiliydi. Oradan 13,5 dolar aldım. Evet, biraz ücret düşük gibi gözükebilir ama 6 kilometrelik bir siparişi aldım. Yani toplamda benim bütün kat ettiğim yol, bulunduğum konumdan dükkana gitmem, dükkandan müşteriye gitmem toplam hepsi 6 kilometreydi. Aldık. Bu ikili bir siparişti. Yani Domino's'tan 2 tane siparişi aldım. 2 farklı lokasyona götürdüm. Ve 2 tane siparişimizi tamamlamış olduk. Bir tane daha tamamladıktan sonra toplamda 9 dolar bonus alacağız. Sonraki 3'ü tamamladıktan sonra 11 vesaire vesaire diye devam ediyor. Bakalım bugün ne kadar kazanacağız. Ben de bunu videoya çektiğim için heyecanlıyım. Hadi yollara düşelim. Şu anda da ikinci siparişimiz geldi. Teslim alacağım noktaya 3 kilometre uzaktayım. Liquorland burada bir içki dükkanı. Oraya gideceğim. Oradan sonra da başka bir yere gideceğim. Toplam 2 sipariş 9 kilometre ve 21 dolar alacağım. Evet, bazı alkollü şeyler söylenilmiş. Bugün birileri partileyecek. Şu an ikinci siparişimizi almaya gidiyoruz. Yine aynı kişi için alacağız ve toplamda 21-23 dolar arası para kazanacağız. Ama ikisi de aynı kişi için. Şimdi Woolworths adında bir markete gidiyoruz. Toplam 3 kilometre yolumuz var oraya. Oradan da işte market alışverişi yapıyor insanlar. O market alışverişini market görevlileri paketliyor. Siz oraya gidip onları alıp arabanıza yükleyip gidip teslim ediyorsunuz. Migros hemen. Mesela sevgili dostlar, burada 13 dolar 13 kilometreye vermiş. Bunu hemen reddediyoruz. Güzel order geldiği zaman, ya bu biraz aslında şans meselesi ama kötü order gelirse burada hepsini yapacağım diye kasmayacaksınız. Biraz bekleyeceksiniz ve güzel orderlar geliyor. Mesela benim 10 dolarlık 10 dolara 10 kilometre yaptığım yerde arkadaşımın 5 dolara 50 arkadaşımın 50 dolara 5 kilometre yaptığını ben biliyorum. Burada böyle şeyler oluyor. O yüzden biraz beklemek en iyisi. Size de tavsiyem odur eğer buraya gelecek yapacak arkadaşlar varsa.
Left onto Clarks Road, then turn left.
Kabul edecek misin?
10 dolara 6 kilometrelik bir sipariş aldım. Aslında bu düşük bir order. Yani normalde 1'e 2 oran vermesi lazım. Bu da ne demek arkadaşlar? 5 kilometrelik bir order'a 10 dolar vermesi lazım gibi düşünebilirsiniz. 10 kilometrelik bir order'a 20 dolar vermesi gibi. Hani şu anki güncel rate'lerden bahsediyorum. Ve şu an yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı zaman bu oranlar biraz daha artmış oluyor. Yani normalde 10 kilometre 15 dolar alıyorsanız 20 dolar almaya başlıyorsunuz. Yağmurun böyle bir etkisi var. Kesinlikle. Herhalde biraz daha hava şartları vesaire tehlikeli olduğu için sürücüler için böyle bir şey düşünmüşler. Yani paketler şişiyor. Paketler şiştikçe de paketlerin şişmesi de ne demek? Hani sipariş sayısının fazla ama kurye sayısının az olması demek. Böyle olunca paketler şişince de tabii paket başına ücretler artmış oluyor. Böyle yağmurlu havalarda buna sebep oluyor. O yüzden şimdi mesela promosyon bitirmek için küçük bir order aldım. Toplamda 10 dolar alacağız ve 6 kilometre yapacağız. Yine demin gittiğim markete, Woolworths'e gideceğim. Arkadaşlar bu arada Avustralya'da böyle şatodan bozma evler de bayağı var yani. <laughs> Orası tek bir ev yani, öyle düşünebilirsiniz. Woolworths'ten başka bir sipariş aldık arkadaşlar. Yani Woolworths bugün tıkanmış diyebilirim herhalde yağmurdan dolayı. Woolworths siparişini yaparken ekstra bir paket attı. Farklı biri için bir McDonald's order'ı. McDonald's da şu an buraya 500 metre falan. Oraya gidip başka bir order alacağım. Oradan da bir 7 dolar alacağız. Bundan da bir 10 dolar alacağız. Allah bereket versin diyebiliriz. Bu arada şundan da bahsedeyim. Ben neden Uber Drive yapmıyorum? Yani taksicilik yapmıyorum da kuryelik yapıyorum. Yapmamın sebebi de şu arkadaşlar. Avustralya'da eğer ki taksicilik yapmak istiyorsanız, yani Uber Drive yapmak istiyorsanız bir yıllık Avustralya ehliyetine sahip olmanız gerekiyor. Bende de şu an bir yıllık yok. Ben ehliyetimi aldım çok şükür. Bir yıl olmasına da az kaldı. Bittikten sonra da artık ona geçebileceğim. Tabii ki orada kazançlar çok daha fazla. Bakalım ne olacak. Hep beraber izleyip göreceğiz. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Uber Drive videosu da elbet gelir. Şimdi 7. siparişi tamamladık. Kaç parada olduğumu söylemeyeceğim. En sonunda ne kadar olduğunu söyleyeceğim. Bu arada şu konuya bir değinmek istiyorum arkadaşlar. Burada mesela bu kadar sipariş yapıyoruz. Ne kadar benzin gidiyor? Benzin fiyatları nasıl? Biraz ondan bahsedeceğim. Benim arabamın 50-55 litrelik bir deposu var. Benzinin de litresi burada yaklaşık 2 dolar. Bazen 1.80'den alabiliyorsunuz. Bazen 2.20'den alabiliyorsunuz. Yani totale vurduğunuz zaman 2 dolar gibi bir ortalaması var. Yani ben benzinliğe gittiğim zaman hiçbir zaman 80-90 doların üstüne para ödemiyorum ve Eğer ki Uber yapıyorsanız haftada bir kere benzin almanız bile yetebiliyor. Hani bazen çok nadir, hani her gün her gün Uber yapacaksanız iki kere almanız gerekiyor. Ama sabit bir işiniz varsa bir depo benzin her şekil sizin ihtiyaçlarınızı karşılamaya yetiyor. Onun dışında tabii ki aracı günlük işlerinizde falan da kullanıyorsunuz. Yani ben yaklaşık 80-90 dolara 450-500 kilometre yol gidiyorum. Bunu da söyleyeyim. Benzin litresi 2 dolar. Uber Eats'in kötü yanlarından biri bazen mağazalar sizi, restoranlar sizi fazla bekletebiliyor. Şu anda o oldu. Mesela 10 dolara yine 5 kilometrelik bir sipariş almıştım. Ama dükkan beni beklettiği için aslında ben vakit olarak geri kalmış oldum. Yani benim 15 dakikada yapacağım işi yarım saate çıkartmış oldu. Böyle olumsuzluklar da olabiliyor Uber Eats'te.
Uber Eats sana bunu ödemiyor mu?
Uber Eats bunu ödemiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bazen de ödüyor. Bir sana 6 kilometreye 12 dolar veriyor sallıyorum. Altında da bir ortalama zaman var. Bunu da diyor 18 dakikada yapacaksın diyor. Eğer ki sipariş 18 dakikayı geçerse sen bu süreçte otomatik olarak ücretlendiriliyorsun. Herhangi bir canlı desteği vesaire yazmana gerek kalmıyor. Fakat bazen de o sürenin içinde kalabiliyorsun. Yani onu görmeyebiliyorsun. Sana diyor ki işte ben diyor 20 dolar 10 kilometre diyor ama 40 dakika sipariş süresi var diyor. Onlara çok dikkat etmek lazım. Onlara bakmak lazım. Çünkü o müşteriden aynı zamanda siparişin ne zaman verildiğiyle de alakalı. O yüzden onlara dikkat etmek lazım. Şu an konuşurken bir sipariş geldi. Bu siparişi yapalım mı? 11 dolar 8 kilometre. Bunu yapmayalım. Teşekkürler. Son iki siparişimize gidiyoruz. Aynı yerden iki farklı kişi için sipariş alacağız. Ondan sonra da 12 siparişi kapatmış oluyoruz. Saat 7'yi 18 geçiyor an itibariyle. Bu da demek ki yaklaşık 3 saatte bütün bu 4 saatlik sipariş toplamını bitirmiş olacağız. Yani bunlar bittiği zaman ortalama saat 8 olacak ve bu 4 saatlik promosyon süresini 3 saatte bitirmiş olacağız. Ama ben biraz hani bitirmeye uğraştım. Eve gitmek istedim açıkçası. O yüzden böyle çok yüksek orderları sürekli sürekli kovalamadım. Sipariş gelsin de biteyim kafasında yaklaştım biraz. O yüzden küçük küçük orderlarda aldım. O yüzden fiyat, bundan ötürü fiyat biraz tabii etkilendi. Ama bakalım son iki siparişimizi verelim. Ondan sonra nasıl bir tablo var hep beraber tekrar konuşacağız. Az önce siparişleri bitirdik. Saat 7.40'da bitirdik. Yani toplam 2 saat 40 dakika sürmüş oldu. 12 siparişin hepsini tamamladık. Şimdi eve gidiyorum. Eve gidince kapanışını yapacağım. Ne kadar kazandık, ne yaptık hepsini size tek tek göstereceğim. Evet, geldik evimize arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce ne kadar kazandık, ne kadar zamanda kazandık? Yaklaşık 2 saat 45 dakikada promosyonla birlikte ve yağmurun da etkisiyle birlikte Gördüğünüz üzere 146 dolar para kazandık. Bu paranın içinde 3 dolar da bahşiş tip almışız. Fiyatlar böyle. Ben açıkçası Avustralya'ya gelmeden önce bu tarz işlerde çok fazla tip döneceğini düşünüyordum. Ama aslında dönmediğini tecrübe etmiş oldum. Yani kuryelikte arkadaşlar, Amerika'da mesela böyle değil. Orada gerçekten çok ciddi bir şekilde tip dönüyor ve hani tip vermemek bir suç haline gelmiş. Hani orada servis bedeli olarak direkt onu yansıtıyorlar. Fakat burada öyle bir durum söz konusu değil. Yani şu an burada 2,5 saatte yaklaşık 146 dolar kazanmışız. Onu da böldüğümüz zaman ne ediyor? Saatte 58 dolara tekabül ediyor. Aslında bu gayet güzel bir rakam. Çünkü hani bunu 2,5 saatte yaptığımızı varsayarsak saatte 58 dolar, 60 dolar, bunlar çok güzel paralar. Asgari ücretin de 22-23'lerde gezindiğini hatırlatayım. Ama normalde tabii ki bu rakamları yakalamak çok güç açıkçası. Yani normal bir zamanda yağmur olmasaydı ve promosyon olmasaydı saatte yapabileceğiniz para 30 dolar, 35 dolar, yani 25 ile 35 arası bir skalada değişiyor diyebilirim. Neyse, Avustralya'da Brisbane'da fiyatlar böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir sevgili dostlar. Bu videoların devamı gelsin istiyorsanız, arabaya bir kamera koyalım seni full izleyelim istiyorsanız bunu da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Belki canlı yayın açarız, bir şeyler yaparız. Neyse, çok bile konuştum. Kendinize bir sonraki videoda görüşünceye kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.